Mutlu Aile serimin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu ilk videom olduğu için görüyorsunuz birazcık şık giyindim sizler için. Bundan sonraki videolarda bu kadar şık olmayacağım. <laughs> Şimdiden söyleyeyim. İlk konumuz ne olacak? Evlilik öncesi olacak aslında. Evlilik öncesinde nelere dikkat etmeliyiz? Karşı taraftan neler beklemeliyiz? Neleri beklersek doğru olur, neleri beklemezsek doğru olur ve karşı tarafı nasıl tartarız? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü mutlu bir aile kurmak için karşı tarafın gerçekten de önemi var. İki ailenin uyuşmasının gerçekten de önemi var. Bu videoyu izleyenler ya yeni aile kuracaklar ya aile kurmayı düşünüyorlar. Bir eş adayı olabilir, bir eş adayı arıyor olabilirsiniz. Hepinize göre aslında çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü ilk de videom olduğu için güzelce hazırlandım, geldim. Öncelikle aileden, ilişkiden ne bekler insan? Bundan bahsetmek istiyorum. Burada aslında insana odaklanmak gerekiyor. İnsan dediğimiz varlık, ben üçe ayırıyorum burada. Bir fiziki, biyolojik yanımız var, bir ruhsal yanımız var, bir de zihinsel yanımız var. Yani evliliği sadece cinselliğe odaklayamayız. Sadece biyolojik yanımıza odaklayamayız. Veya sadece zihinsel yanımıza, yani aklımıza, mantığımıza odaklayamayız. Bir de ruhsal tarafı da var bu evliliğin. Aslında bu üç saç ayağında besleyen bir kurum, evlilik kurumu. Ve bu kurumda sıkıntı olduğu zaman hayatımızın her aşamasında bu sıkıntıları ne yazık ki çekiyoruz. Öncelikle karşı tarafın psikolojik sağlığının gerçekten yerinde olması gerekiyor. Nedir bu psikolojik sağlık? İçerisinde neler var? Öncelikle içerisinde içgörü var. Doğru içgörü. Nedir bu içgörü? Kişinin kendi farkındalığı aslında içgörüsü. Yani siz diyelim 120 kilosunuz ama nişanlılık evresinde işte nişan kıyafete bakarken 38-40 beden kıyafetlere bakıyorsanız, ben işte nişan zamanı bu kadar kilo vereceğim diyebilirsiniz. Veya karşı taraf çok fazla atıyorsa, hani altı boşsa, vaatlerinin çoğu boşa gidiyorsa, burada kişinin kendi içgörüsü, kendini tanıması aslında yerinde değil demektir. Bu gerçekten de çok önemlidir. Bir diğeri ise empati. Empati bir aile ilişkisini sürdüren gerçekten de önemli bir dinamiktir. Mesela siz yorgun argın işten geldiniz. Yemek yapacak vaktiniz olmadı. İşte bugün de dışarıdan söylesek dediğiniz zaman bu dışarıdan söyleme işini eşiniz işte aylarca söylüyorsa, işte zaten yemekleri dışarıdan söylüyoruz. Yani sizi anlamıyorsa, hissedemiyorsa burada evlilik böyle çatırdamaya başlıyor. Bir diğeri iletişime açık olunması. Bu da çok önemli. İletişime açık mı, kapalı mı, bunu nasıl anlayacağız? Çok basit bir muhabbetten bile karşı tarafın iletişime açık olup olmadığı zaten anlaşılabiliyor. Mesela nasılsınız diye sordunuz. Karşı taraf hiç, böyle bir cevap verdi. Bu demek oluyor ki karşı taraf ketum.
İletişime açık birisi değil. Veya nasılsınız diye sordunuz. Karşı taraf konuşmaya başladı. İşte baldızını da anlattı, kendi işiyle ilgili bir şeyler anlattı, bir sürü şey anlattı ve size hiç laf vermedi. Paylaşımı olmayan birisi burada. Size söz hakkı vermeyen birisi burada karşınızda. Yine nasılsınız diye sordunuz. Hep aynı işte. Ne olsun ki? Sıkılgan birisi, hayattan bezmiş birisi. Daha kaç yaşındasınız? Bir evlilik arifesindesiniz. Bu kadar bezginlik niye acaba? Yine nasılsınız diye sordunuz. Bu kadar yol geldik. Şu kadar mazot yaktık. Niye bu kadar uzağa gidiyoruz ki? Ne gerek vardı? İşimizin yakınında şöyle bir yer vardı. Burada otursaydık. İşte bu kadar da pahalıymış bunlar. Niye bu kadar pahalı yemek yiyoruz? Şikayetçi ve eleştirel birisi bu. Yani bir nasılsınız sorusundan bile aslında karşı tarafı çözebiliyoruz, çözümleyebiliyoruz. Ben terapilerimde Kur'an-ı Kerim'den örnekler vermeyi, hadislerden örnekler vermeyi çok severim. Ve terapileri bunlarla bağdaştırmak benim çok hoşuma gidiyor. Genelde danışanlarımın da çok hoşuna gidiyor. Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu bir olay var. Bir sahabe efendimiz geliyor ve falan falanla ben evlenmek istiyorum diyor. Peygamber Efendimiz diyor ki nazarte ileyha, yani gördün mü diyor. Buradaki gördün mü lafzını ben günümüzde fotoğraf olarak almıyorum. Siz bunu alışverişte gördünüz mü? Yani biz bir yere gittiniz, alışverişte bir şeyler beğendiniz. Dedi ki bu kadar pahalı şeyler beğenilir mi? Cimri birisi, daha nişanlılık evresindesiniz belki de. Evliliğin 10. yılı 20. yılında değilsiniz. Hoşunuza giden bir şey var. Ve bunu karşı tarafa ilettiğinizde bunun çok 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 pahalı olduğu size söyleniyorsa burada eğer o kişinin maddi durumu da çok öyle kötü değilse bir cimrilik söz konusudur. Yemeğe gittiniz, yemekte gördünüz, garsona gel oğlum, git oğlum ve azarlama gibi şeyler yaptı. Nezaketsiz birisi bu demektir. Sizi diyelim arabada evinize bırakıyor ve sağdaki soldaki şoförlere agresifçe bağırıyor. Bu agresif ve sinirli birisi olduğunun göstergesidir. Yani gördün mü lafzını, nazarte ileyhe'yi ben kişiyi sosyal hayatında izlemek olarak aslında algılıyorum ve kişilere toplu alanlarda buluşmasını her zaman öneriyorum. Tabi İslam açıdan baş başa bir odada kalmak doğru değil. Fakat herkesin olduğu sosyal bir alanda tabii ki de buluşulabilir, yemek yenilebilir diye ben düşünüyorum. Yoksa ileride daha da sağlıksız, birbirini tanımadığı ilişkiler olabiliyor. Son olarak yetiştiğimiz ailelerden birazcık bahsetmek istiyorum. Ne yazık ki ailelerde çok yanlış inanışlar var. İşte evlenmeden önce kulağa söylenen bir takım sözler var.
İlk ayağına sen bas, evde hep senin sözün geçsin, erkek dediğin aldatır, erkek dediğine kesinlikle güvenme gibi veya kadının sırtından sopayı, kucağından sıpayı eksik etme gibi çok yanlış söylemler var. Ne yazık ki evlenmeden önce eşleri birbirine karşı bu inanışlar dolduruyor ve kişi evlendiğinde böyle sanki ipleri elinden bırakmak istemezcesine bu evlilikte böyle köşe kapmacalar yaşanıyor. Bu evlilikte ne yazık ki böyle sağlıklı bir evlilik değil ve ileride diyelim 10 yıl sonra, 15 yıl sonra çiftler çok pişman oluyor. Biz niye bu kadar çaba vermişiz, boşlu boşuna bu kadar niye kavga etmişiz diye bu evliliklerde pişmanlıklar sonradan yaşanıyor. İyi Aile serimin ilk videosunu çekmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna da basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.